Öğrencilerimizin çeşitli talepleri olmuştu. Bunlar haklı talepler. Bunlardan biri kampüs içerisindeki otobüsümüzün bir elden geçmesi. Aslında kampüs içerisinde bir otobüsümüz var idi. bir nokta yetmiş beş T L'lik bir ücretle burada ring yapıyor idi. Biz dedik ki bunu artık yeni yılda ücretsiz yapalım. Sıfır yaptık ve bu otobüs artık kampüs içerisinde binalar arasında ücretsiz öğrenci taşımaya hizmet edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ayrıca abonman aslında talep yok diye arkadaşlar kaldırmış idi. O talep de geldi. Biz abonman uygulaması tekrar başlattık. Şu an öğrenci üç buçuk T L, tam bilette beş buçuk T L. Ama otuzluk aldığınız zaman öğrenci üç on, altmışlık aldığınızda iki doksan, doksanlık aldığınızda da iki yetmiş T L'lik bir, e, fiyatlandırmayla yeniden sizlerin hizmetine sunduk. Bu da cazip olduğunu düşünüyoruz. Aktarma ile ilgili sürelerin kısıtlılığından bahsedildi. Bu da çok yakında on dakikadan yirmi dakikaya çıkarıyoruz inşallah. Bu da öyle, öyle tahmin ediyorum ki size bayağı bir katkı sağlayacaktır. Yine tabii ki burada üniversite öğrencilerimizin ağırlıklı olarak konakladığı yurtlar, öğrencilerimizin sıklıkla kaldığı özel yurtlar var. Buradan, e, terminale, otogara ulaşımla ilgili bir talep var idi. E, şu an doğrudan yok, aktarmalı bir ulaşım varmış. Ulaşım Daire Başkanımız burada. Onun da çalışmalarını yapıyor. İnşallah kısa süre içerisinde onu da sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Ben yeni yılın başlangıcında kampüsbüs otobüsümüzün öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diyorum. İnşallah bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Yeni yılın da hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle tekrar selamlıyorum.